Günaydın değerli izleyiciler. Tarihlerimiz 18 Mayıs 2022 Çarşamba'yı işaret ediyor. Evden yaptığım manşetler programının 586.sı. İzmit'teki evimden yaptığım yayının 185. gününde ve canlı yayında karşınızdayım. Rusya-Ukrayna savaşında bugün 84. gün ve işgal ne yazık ki ölüm kusmaya, sivilleri, masumları, çocukları öldürmeye ve yerinden yurdundan etmeye devam ediyor. Bu arada masada çözülebilir mi değerlendirmesine ne yazık ki umut veren bir açıklamalar olmuyor. Bunu da altını çizelim. Doğrultamadık veya resmi bir açıklama söz konusu mu değil mi? Ama Ukrayna masada yokuz gibi bir değerlendirme yapmış. Bu da ilginç bir yorum olarak karşımızda duruyor. Gelelim ülkemize. İğneden ipliğe gelen zamlarla artan fiyatlar herkesi ne yazık ki kara kara düşündürüyor. Akaryakıt ve LPG'ye gelen artışlar her kalemde tüketiciye yansırken yönetenler sadece ceklerle, caklarla bilimsel bir açıklama yapmadan, bilimsel bir teoriye değinmeden ekonomiyi yönetmeye çalışıyorlar. Ama ne yazık ki bilimsel bir dayanağı olmayan ekonomimiz adeta çöktü. Ekonominin çökmesi ülkede birçok sorunu beraberinde getirmeye devam ediyor. Geçim sıkıntısı has safhada ve birçok vatandaş ne yazık ki evine ekmek götürecek durumda değil. İşte bu durum ve bu durumun getirdiği olumsuzluklar ne yazık ki yandaş medya tarafından yok sayılıyor. Gündem farklı şekilde suni noktaya taşınmaya çalışılıyor ve ne yazık ki milyon dolarlar harcanarak bir Atatürk Havalimanı'nın pisti bir rant uğruna, bir inat uğruna yok ediliyor ülkemde. Cumhuriyet kadını, kız çocuklarının annesi Profesör Doktor Türkan Saylan ölümünün yıl dönümünde bugün rahmet ve saygıyla andığımı vurgulamak istiyorum. Bugün 18 Mayıs, yarın 19 Mayıs. Demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan ve sonsuza dek yaşayacak olan aynı ilkelerle Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk adımlarının atıldığı Samsun'a, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a Bandırma vapurundan ayak bastığı gün yarın ve o ateş hiçbir zaman sönmeyecek bu ülkede ve dünya üzerinde, dünya var oldukça. AKP'li Derince Belediyesi'nin yasakladığı konsere dikkat çekmek için Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Nurhayat Altaca Kayışoğlu dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok ilginç bir, akıl dolu bir protestoya imza attı. Söz aldı, önce İngilizce bir şarkı söyledi. Bu şarkıyı her yerde rahatlıkla söyleyebiliyoruz dedi. Daha sonra Kürtçe bir türküyü seslendirdi. Ama ne yazık ki bunu bazı bağnaz kafalılar yüzünden her yerde söyleyemiyoruz diye bir değerlendirme yaptı. Anlayana adam gibi bir yürek dolusu bir kadının yürekten gelen sözleriyle ve nameleriyle çok net bir mesaj oldu. Şarkılar, türküler, dizeler, şiirler, sanat, tiyatro, kültür özgürdür. Dünyanın her yerinde aynı içtenlikle, aynı değerlendirmeyle niteliğe, kişiliğe, alt kimliğe bakılmaksızın gerçekleşmeli diye vurgu yapmak istiyorum. Birileri orta çağ zihniyetiyle bunları yasaklayabilir. Ama bir gün gelir bu ülkenin insanı o yasaklayanlara sandıkta hesabını sorar. Sandık. Bugün Türkiye'de en önemli noktalardan bir tanesi bu. Sandık gelecek ve sandıkta siz bugün yaşadıklarınızın değerlendirmesini mi yapacaksınız? Yoksa bu yaşadıkları normal deyip yola devam mı edeceksiniz? Bugünkü iktidarla karar sizin. Haklarını alamadıkları için dün grev yapan doktorlar bugün de acil vakalar ile MR ve röntgen göz ölçümü dışında hizmet vermeyecek. Doktorlar talepleri yerine gelmezse 26-27 Mayıs'ta da yine iş bırakacak. Hani dedi ya giderlerse gitsinler. Doktorlar hayır biz buradayız, haklarımızı istiyoruz diye kendilerini ve emeklerini ve 6 yıl okuyup kazandıkları tecrübeyi bilimsel olarak insanlara hizmet olarak döndürmek için haklı taleplerini dile getiriyorlar. Geçelim Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı son verilere. 138.894 test sayısı yapılmış. 1608 vaka sayısı var. 7 kişi yaşamını yitirmiş son 24 saatte. 1219 ise iyileşen sayı var. %93.17 birinci dozun ortalaması, %85.47 ikinci dozun ortalaması, 147 milyon 650 bin 166 aşı yapılmış bugüne kadar ülkemde. Bunun 57 milyon 833 bin 176'sı birinci doz, 53 milyon 53 bin 751 ikinci doz, 27 milyon 780 bin 85'i ise üçüncü doz olarak kayıtlara geçiyor. Kocaeli'de ise %82 ikinci dozun ortalaması. 522 milyon 69 bin 120 vaka var dünya genelinde Dünya Sağlık Örgütü'ne göre. 6 milyon 267 bin 245 kişi yaşamını yitirmiş Covid-19 nedeniyle 11 milyar 731 milyon 800 bin 700 aşı verilmiş ülkelerine, vatandaşlarına uygulansın diye. Bu aşıların 4 milyar 699 milyon 203 bin 992'si ülkelerde uygulanmış. Ekonomiye baktığımızda dolar 15 lira 81 kuruştan güne başlıyor. Euro 16 lira 69 kuruş, altının gramı 920 lira, çeyrek altın 1515 lira, yarım altın 3035 lira, tam altın ise 6037 liradan işlem görüyor bu sabah itibariyle. Geçelim il ve ilçe gazetelerimize bakalım bugün Nasıl birinci sayfalar yapmış, okurlarıyla nasıl buluşmuş gazeteler. Daha önce bizim yaptığımız Kocaeli Manşetler gazetesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu manşette şunu kullandık. Hava alanımız var ancak çalışmıyor. Cengiz Topel Havalimanı atıl durumda ne yazık ki duruyor. Çaya %43, şekere %20, kahveye %21 oranında gelen zam sonrasında bir bardak çay, bir fincan kahve ne kadar olacak sorusu yanıt arıyor. Tüketiciler kafede çay ve kahve içmek için iki kez mi düşünecek diye de bir soru soruyoruz bu gelen zamlar sonrasında. Biraz sonra yaygın yerel medyada okuyacağımız değerlendirmede çayın kıraathanelerde 4 lira olacağı konusunda bir kahveciler odasının açıklaması var. Bir başka manşetimiz. Kocaeli Fuarı'ndaki binalar ve işyerlerini yıkıp kentteki bir kuşağın anılarını yok ettiler şeklinde Kocaeli Fuarı'na yönelik yapılan Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışma, yapılan yıkım, 40 yıllık işletmelerin boşaltılması, 40 yıllık işyerlerinin yıkılması ve yine bazı binaların yıkılmasıyla oradaki yapılacak yeni değerlendirmede önce Millet Bahçesi'ydi, sonra akvaryum projesi gündeme geldi. Ne yazık ki bir kentin anılarını, bir kuşağın anılarını yok ettiler. Bunu yapan da AKP'li Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Bir başka haber, Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Örgütü bugün Sabri Yalım Parkı'nda saat 12'de Canan Kaftancıoğlu kararı için basın açıklaması yapacak ki Türkiye genelinde eş zamanlı olarak yapılacak bir basın açıklaması. Devam edelim. Aşağıda attığımız manşet ise Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meclisi Uluslararası Fuar Merkezi yapımı için ve bu yer için tarım dışı alan kararı verecek. Yani umarız bu karar emsal olmaz ve rant kapısı açılmaz. Cengiz Topel Havalimanı'nın yanında yeni bir yer aldı. Uluslararası Fuar Merkezi'ni yıkacak. Kardan etkilenmişler. Bir onarım yapsa orayı rahatlıkla kurtarabiliriz ama geçmişten Sefa Sirmen döneminden kalmaya, Sefa Sirmen döneminden kalan tüm projeleri yok etmek düşüncesi var. Tabii Yuvacık Barajı'nı İzay'da yok edemiyorlar. Ama tabii ki ilk şeyi doğalgaz bölümünü sattılar. İzgaz'ı sattılar. Ama bu iki proje duruyor. Gerekli bu proje yok edemiyorlar. Ama yok edilmesi gereken projeleri de işte bu şekilde yok ediyorlar. Ve bu yok edilme sonrasında yeni alınan yer için Kocaeli Uluslararası Fuar Merkezi yapılması için planlanan süreç içerisinde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde bir karar çıkması lazım. Bu alan tarım alanından dışı bırakılıp bir fuar merkezi oluşturulabilmesi için böyle bir karar gerekiyor. Umarım ve dilerim çevresi için bu bir emsal olmaz. Yani ona komşu olan yerlerdeki arsalarda veya tarım alanlarında biz artık burayı da bir tarım alanından çıkartıp şeklinde bir başvuruda bulunmaz ve onu o kişilere rant kapısı umarım ve dilerim açılmaz ileride.
Bugün alınacak mecliste böyle bir karar verilmeli. Çevresini etkilemeyecek, çevresine emsal teşkil etmeyecek bir karar alınmalı diye altını çizmek istiyorum. Buradan birileri rant sağlarsa bunu ben zamanında dile getirmiştim, soracağım diye de altını çizerim. Devam edelim. Çünkü bu kent için bunu sormak zorundayım. Bu kent insanı için bunu dile getirmek zorundayım. Evet, geçiyoruz nereye? Kocaeli Gazetesi'ne. Tanzer Yol'un yönettiği gazetenin üst tarafında. Zamların ardı arkası kesilmiyor. Kahvehanede çay 4 lira olacak şeklinde bir Kahveciler Odası açıklaması var. Cumhur ve Millet İttifakı meclis üyeleri Alparslan'ı birlikte alındı. Evet, Ersin Alparslan İzmit Belediyesi meclis üyesiydi. Kalp krizinden yaşamını yitirmişti. Dün İzmit Belediyesi Meclisi'nde Ersin Alparslan'a büyük vefa şeklinde bir bölümü de kullanmış gazete. Kartepe Belediyesi kent kimliği arayışında. Kabul edelim ki kimliksiz ve kimlik arayışı Kocaeli'nin en büyük sorunu. Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman ilçeye astırdığı afişlerle kent kimliği arayışına başlamış şeklinde bir bölüm var. İşte asılan afişlerde Kartepelisin, Kartepeliyiz şeklinde. EMEP'ten Aynur Doğan'a tam destek. Girişte söyledim, Bursa Milletvekili'nin söylediği hem İngilizce hem Kürtçe şarkı mecliste yankılandı. Çok akıllı bir çalışmaydı. Tebrik ediyorum. Artık sesimizi duyun diyor büro memur sen yetkililere çağrı yaparak emniyette görev değişikliği gerçekleşmiş. Böyle bir birinci sayfası var Kocaeli Gazetesi'nin. Devam ediyoruz. Özgür Kocaeli Gazetesi. Haldız Grubun ilk gazetesi Özgür Kocaeli Gazetesi ile Adem Turgut'un yönettiği gazeteyle devam ediyoruz. Uzun zamandır beklenen Gölcük kentsel dönüşüm resmen start verildi başlığıyla Gölcük'te hak sahipleriyle görüşmeler başlıyor. Geç kalınmış bir proje, deprem sonrasında bu yapılmalıydı ama deprem üzerinden geçen zaman sonrasında gündeme gelen ve işte artık başlayan bir çalışma. Umarım ve dilerim herkes memnun olur. AKP'de danışmalar bir ay sürecek şeklinde danışmalar başlıyormuş. Dışarıda eylem, içeride tartışma şeklinde bir başka bölümde var. Yine gazetede bir bardak çay 4 lira olacak şeklinde bir hayret, nasıl vermişler bu zam haberini. Amatem ve Çamatem ihaleye çıkıyor şeklinde üniversitenin yaptığı bir çalışma. Kararsız seçmenler böyle karar verecek diyor Adem Turgut köşe yazısının başlığında. Devam edelim. Hala bu ülkede kararsızlar varsa, hala bu ülkede bu iktidarla yola devam edeceğiz diyenler varsa fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bu kadar net. Demokrat Kocaeli Gazetesi'ne geldik. Kocaeli'de yakalanan 45 Afgan sınır dışı edildi şeklinde bir manşete çıkmış bugün. Kocaeli Üniversitesi'nde şenlik coşkusu, 200 kiloluk hasta evine vinçle çıkarıldı şeklinde bir başka bölüm var. İzmit Meclisi Ersin Alparslan'a vedalaştı şeklinde bir bölüm. Kurt ve Genç'ten Koto'ya ziyaret şeklinde bir başka bölüm de var. Yaşar Kibar tutuklanmış, adres barınma sahibiydi.
Bir davadan dolayı. AKP'den MHP'ye oy geçişi sürüyor diyor Mevlüt Soysal köşe yazısından başlığında. Bir başka bölüm, mezara kadar rüşvet şeklinde Ali Gündoğdu'nun köşe yazısının başlığı. Devam edelim. Geldik Sadun Çetin'in yönettiği Çağdaş Kocaeli Gazetesi'ne. Kocaeli Üniversitesi'nde şenlik rüzgarı şeklinde bir manşet atılmış. İzmit Meclisi hüzünlü geçti. Komik rakamları kabul etmiyoruz şeklinde bir açıklama var. Kahveciler çayın 4 lira olmasını istiyor şeklinde bir bölüm var. Ve bakalım köşe yazılarında neler var. Siyasette büyük bir kısır döngü ve dünya. Sadun Çetin'in köşe yazısının başlığı. Büyükşehir hızına yetişene aşk olsun diyor Nurettin Kolaylı yandaşlık yaparak yazdığı bir köşe yazısında. Devam ediyoruz. Geldik nereye? Mavi Kocaeli Gazetesi'ne. Mustafa Elben'in yönettiği gazetenin manşeti kahvehanede çay 4 lira olacak şeklinde Kahveciler Odası'nın başkanının yaptığı açıklama. Hünkâr Çayırı projesi için 9 firma yarışacak. Hala bitmedi şurası, biliyor musunuz? Yıllardır Hünkâr Çayırı sakız gibi uzatılıyor. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız Gebze'deki bölüm. Ya ne Osmanlıymış be arkadaş ya. Bir beyliğin yönettiği, babadan oğula geçen bir Osmanlı anlayışıyla ve Hünkâr Çayırı'yla bir şeyler yapmaya, bir şeyleri farklı noktaya taşımaya çalışan bir anlayışı anlamakta inanın zorluk çekiyorum. Yaşar Kibar tutuklandı. Bahri Yavuz bizi hastalıkla korkutamazlar şeklinde bir açıklama yapmış. Kocaeli'de bir ayda 3000 üzeri konut satıldı şeklinde bir başka açıklama var. Doktorlar dertli, vatandaş tepkili şeklinde bir bölüm var. Vatandaş tepkili değil, vatandaş destek verdi doktorların eylemine dün. Hiçbirimizi kandırmayalım. Birinci vatandaş zaten o eyleme destek verir. Caner Pesen, Hünkâr Çayırı Gebze'nin tanıtım yüzü olur mu? Ya yıllardır aynı muhabbet ya. Aynı muhabbet ya. Ömür Kavran, çay, şeker, kahve. Böyle başladı köşe yazmış değerli izleyiciler. Yıllardır Hünkâr Çayırı aşağı, Hünkâr Çayırı yukarı, bir arpa boyu yol gidilmeyen bir süreç. İbrahim Karasmanoğlu döneminde de vardı. Ahmet Pembegüllü döneminde de vardı. Vardı oğlu vardı. Bir türlü burayı dillerinden düşüremiyorlar. Bir şey de yapmıyorlar. Bir anlamı da yok yaptıklarının. Bizim Yaka gazetesine geldik. Haldız grubun ikinci gazetesi İzmit Belediyesi, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni kötülemek için çıkan sözde gazeteci Galip Ataman'ın eline geçirdiği Bizim Yaka gazetesinden bahsediyoruz. Darıca Tatil Köyü herkese hizmet verecekmiş. Büyükşehir Belediyesi'ni allayıp pullayarak Tahir Büyükakın'ın yaptığı tuvalete gittiğini bile haber yapan köşesine taşıyan Galip Ataman'ın köşe yazısının başlığı.
Feci kazada can verdi. Hünkârşehir için 9 firma yarışacak. Ucuz çay yok şeklinde açıklamalar var. Ya burada emekçilerin sergilediği, yaptığı bir emek olmasa bu gazeteyi okumam bile. Çok net söylüyorum ama işte emeğin verdiği bir süreç, emekçi arkadaşlarımızın adına o gazeteyi okuyorum. Derince Ekspres'e geldik. Abdullah Tayyip Olçak'ta spor şöleni. Hani o konseri yasaklayan Derince Belediye Başkanı var ya, spor şöleninde güya güreş tutuyor. Karşısındaki yağlı güreş kıyafeti var. Kendisi takım elbiseyle güreş pozu veriyor. İşte buna bu kadar çok kızıyorum ki. Ya madem bu işi vereceksin, adam gibi güreşçi kıyafeti giy, öyle çık oraya. Takım elbise, o pozu vermek için işte spor şöleni olacak diye böyle bir fotoğraf. Bunu da gazeteciler çekiyor ve bunu da tabii gazetelerine yansıtıyorlar. Ya sen ne anlarsın güreşten? Madem güreşçisin, giy güreşçi kıyafetini, öyle çık onun karşısına. Takım elbiseyle, gömlekle, rugan ayakkabıyla çayırda poz veriyorsun. Sonra da spor şöleni. Ya gidin bırakın bu işleri. Sadece takiye yapmaktan başka bir iş yaptığınız yok. Derince Ekspres'te bu şekilde geçtik. Geldik Gölcük Haber'e. Başkan Sezer Karabağ gazilerini ağırladı. Üst başlığıyla kardeşlik böyle bir şey şeklinde iki gündür aynı muhabbet devam ediyor Gebze'de de. Çaycı Ahmet başlıklı bir köşe yazmış Nurettin Şenemre. Bakalım Gölcük Postası'nda ne var? CHP Anıt Park'ta 7000 fide dağıttı şeklinde bir manşetle çıkmış bugün. Emeğe saygı duyulmalı diyor Armağan Teke köşe yazısının başlığında. Emeğe saygı duyacak hareketleri herkes emek sarf edenler de gerçekleştirmeli, gün yüzüne çıkarmalı diyelim ve Gebze'ye geçelim. Gebze'ye ne haber? Belediyelere rüşvet operasyonu, aralarında Kocaeli'nde bulunduğu 5 farklı ilde eş zamanlı rüşvet operasyonu düzenledi Emniyet Müdürlüğü diye altını çizelim. Bakalım sonuçta ne çıkacak. Buraya da geçtik. Geldik gazete Gebze'ye. Hünkârşehir projesi için geri sayım şeklinde gene aynı muhabbetler. Burada da gazete zaten Kocaeli gazetelerinde olduğuna göre Gebze gazetelerinde haydi haydi olur böyle durum. Yusuf'u kadınlar yaşatacak diyor Kocaeli Gebze Hedef gazetesi değerli izleyiciler. Oradan geçtik Gebze Yeni Gün'e. Ecdadın mirası bu projede yaşatılacak. Yine aynı muhabbet. Yani Hünkâr Çayırı ve Gebze Hürsöz gazetesi. Çayırova Belediyesi bir işi beceremiyor. Üst başlığıyla temeli atılan projenin demirleri pas tutmaya başladı şeklinde Çayırova'ya Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı yaptığı bir açıklama. Ecdat mirası burada yaşatılacak, Hünkâr Çayırı Gebze'ye değer katacak şeklinde işte son otağı kurmuş da Fatih Sultan Mehmet de. De.
Of of diyelim ve il ve ilçe gazetelerinin noktalarından sonra geçelim internet portallarına. İnsanlar evine ekmek götüremiyor. Biz hala neden bahsediyoruz, neden anlatıyoruz, neler söylüyoruz, neler manşet yapıyoruz, neleri gündem yapıyoruz. Kocaeli 724 Haber ve Yaşam portalından aldığım haber. CHP İzmit İlçe Başkanı Çakar, İşkur Suriyeli işçileri Kızılay'a yönlendiriyor şeklinde açıklama yapmış. Ses Kocaeli sokak ortasında bıçaklandı. Denge Kocaeli müsilaj yine gündemde. Bugün Kocaeli DAEŞ operasyonu 9 gözaltı. Barış Kocaeli suyun altında Türk bayrağını dalgalandırdılar. Bağımsız Kocaeli Hamza Şair canlı yayına 500 bin TL vermiş. Böyle bir suçlama var. Sabahattin Aydın 40 yapın birbirimizi yormayalım başlıklı bir köşe yazmış. Çınar Kocaeli İzmit Belediyesi'nde huzurlu hüzünlü meclis şeklinde Alparslan'ın alınmasıyla ilgili bir haber. Ergun Demir aç mideye kuru söz vız gelir şeklinde başlıklı bir köşesi var. Kocaeli Halk Gazetesi trafik sigortası azami primleri arttırıldı şeklinde bir haberi paylaşıyoruz. Kocaeli Zirve'de ise kuvvetli yağışa dikkat şeklinde valinin yaptığı bu akşam saatlerinde yapılacak gelen yağışa yönelik bir haber. Tahsin Keskin Allah'ın bir hesabı vardır. İsmet Çiğit bundan sonra ne olmalı başlıklı köşe yazmış. Bir yudum çay. Kendi paramla alıp demledim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk imzalı. Eskişehir'deki bacanağımın hediyesi bardakla içiyorum çayımı. Ve devam ediyorum. Yaygın medya. Ha diyorsunuz ki kendi paramla, evet lüks artık lükse girdi. 70 lira 77 liralık bir çaydan bahsediyoruz. Dünya Gazetesi. Dövizle ödeme yasağı kur kavgası başlattı şeklinde bir manşette çıkmış bugün. Hürriyet Gazetesi evde arsada tarla oyunu, aman dikkat, aldığınız yerleri noterden değil tapuda imza ile gerçekleştirin. Sözcü Gazetesi Kılıçdaroğlu Atatürk Havalimanı'nı yıkanlara böyle seslendi üst başlığıyla. Geliyoruz, o makineleri çek, pislere dokunma. Sabah Gazetesi dijital bağımlılığa dikkat edelim başlıklı bir haber aldım. O kadar çok yalakalık haber var ki. Gerçi bu da Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın sözü. Hiç olmazsa bu daha vatandaşa yönelik bir duyarlı bir değerlendirme diye bu haberi aldım. Öteki haberler yemin ediyorum okunacak düzeyde bile değil. Bir Gün Gazetesi sarayın baskısı çocuklara ulaştı manşetini atmış. Cumhuriyet Gazetesi milli servet talanına son diyen yurttaşlar Atatürk Havalimanı'nın yıkımına isyan etti üst başlığıyla geldikleri gibi giderler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü.
Türkiye Gazetesi KDV'den sonra çaydan da vurdular manşetini atmış. Milliyet Gazetesi Washington'la kritik temas Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyeliği konusunda. Akşam Gazetesi Birleşik Arap Emirlikleri'ne taziye ziyareti. Korkusuz Gazetesi Maliye Bakanı Nebati'den gümbür gümbür açıklama üst başlığıyla. Enflasyondaki aşırı yükselişi yüreğimizle halledeceğiz. Bu ne demek ya? Ya işte böyle bir insanın yönettiği maliyede ekonomi düzelir mi ya? Ya bilimsel hiçbir çalışma yapmayan, bilimsel yönde hiçbir adım atmayan ve bu konuda yüreğimizle bu işi çözeceğiz diyerek caklarla ceklerle dini sömürerek ve insanlara bu şekilde umut aşılayarak bir değerlendirme yapan bir bakandan bahsediyoruz. Bu ülkenin ekonomisi bu şartlarda düzelir mi? Sigaraya zam, tüp gaza zam, yumurtaya zam, süte zam. Yoksulluk vatandaşı bu hale getirdi. Bedava ayakkabı için kan verme kuyruğuna girdiler. Bedava ayakkabı almak için kan veriyor. İnsanlar kanını satıyor ayakkabı almak için. Bu onu anlama gelir. Kanını satıyorsun ayakkabı almak için. Gelen yenilenen nokta bu. Karar Gazetesi aylık maliyet 50 milyar TL. Kura koruma millete zarar. Hazineden ödeniyor bu para. Türk'ün Gazetesi alım gücü çok daha iyi olacak. Yeni Çağ Gazetesi bunu söyleyen de Nebati yani Maliye Bakanı. Hep caklarla ceklerle. Yeni Çağ Gazetesi öncelikli hak kamu yararıdır şeklinde bir manşete çıkmış. Milli Gazete bakkal bile işletemiyorlar diye manşet atmış. Posta Gazetesi ise huzur ve gurur. Eskişehir'de trafik kazasında yaşamını yitiren bir inşaat işçisinin organları 5 kişiye umut olmuş. Gerçekten çok önemli bir haberi bu şekilde de paylaşmış Posta Gazetesi. Evet, haftanın 3. iş günündeydik ve bugün de programımızın sonuna geldik. Mayıs ayını artık bitirme noktasına yani yarısını geçtik. Mayıs ayının sonuna doğru gidiyoruz. Yarın 19 Mayıs. Bu ülkenin sonsuza dek yaşayacak olan demokratik, laik, sosyal, hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun ilk adımının Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkışın yıl dönümü. Ve o ateş, o güneş, o ilke, o gurur, o düşünce bu dünyada var oldukça hiçbir zaman bitmeyecek olan bir sürecin yıl dönümü. Yarın çok daha farklı özel bir günde karşınızda olmak umudu ve dileğiyle kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.